Konuğumuza da özellikle bugün e, Kadın Çiftçiler Günü'ydü. Bu kapsamda Sevil Hanım'ı ağırlamış olduk. Yine kıymetli bir konuğumuz var stüdyomda. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Eleman nokta net C E O'su Levent Dicle efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Tabii Değişim Zamanı programında en çok değişen ve dönüşen e, sektörlere konuşuyoruz. Bu anlamda yapıları konuşuyoruz. Aslında iş gücü piyasası, istihdam da bunlardan biri. O da çok fazla değişime uğradı, dönüşüme uğradı. Pandemi biraz daha belki bu anlamda uzaktan çalışma sistemlerini yerleştirdi ve bambaşka yere doğru gidiyor. Önce dilerseniz biraz istihdam, istihdam rakamları, iş gücü rakamlarını konuşalım. Sonrasında da nasıl dönüşüyoruz e, onu değerlendirelim.
Evet, asıl dönüşüm aslında e, Mavi Yaka'da gerçekleşti. Biz biliyorsunuz Mavi Yaka'da ve Gri Yaka'da e, ara kademede sektör lideri bir siteyiz. E, Eleman'la burada e, Mavi Yaka istihdamı ile ilgili son iki senedeki bu değişim ve dönüşümle birlikte e, istihdamın biraz daha merkezinde durmaya başladık. E, Mavi Yaka'daki dönüşüm aslında arkadan yetişen bir iş gücünün e, olmaması, e, usta çırak ilişkisinin bozulması, e, yeni neslin e, özellikle mesleki yeterliliği olan iş gücüne katılımdaki isteksizliği e, gibi birçok nedene dayanıyor. E, tabii TÜİK verileri geçen ay açıklandı biliyorsunuz. E, Ağustos verileri paylaşıldı. sekiz nokta beş tek haneli rakamlarla devam ediyoruz. E, geçen ay e, Ağustos'tan önceki ayda Temmuz ayında sekiz nokta sekiz olarak açıklanmıştı. sıfır nokta üç bir baz puanla sekiz nokta beş puanla gerilemiş durumda. E, İş gücüne katılım yetmiş sekiz bin kişi daha iş gücüne katılımda bulundu ki bunda aslında e, biraz da yaz mevsiminin otelcilik sektörü ve inşaat sektörünün iş gücü ihtiyacının artmasından da kaynaklanan bir e, durum söz konusu. Bu tabii ekonomik e, açıdan e, oldukça olumlu bir tablo. E, İş gücü e, şu an işsiz sayımız e, üç milyon elli beş bin seviyesinde. E, önümüzdeki ay Eylül verileri paylaşıldığında tahmin ediyorum üç milyonun altına düşen bir rakamla karşılaşabiliriz. Ama burada tabii ki önemli olan şu değişim dönüşümden bahsediyoruz. Şimdi beyaz yaka ile mavi yaka arasında ciddi bir makas daralması da gerçekleşti. Mavi yakalı daha değerli bir hale geldi bulunmazlığından dolayı. Özellikle gelir seviyesindeki artışı, bulunmazlığıyla birlikte kazancının da çok ciddi boyutlara artması mavi yakalı biraz daha değerli hale getirdi.
E, tabii bir yandan da özellikle eleman nokta net olarak da önemli e, hem rakamlar hem anketler yapıyorsunuz ve birçok sonuca varıyorsunuz ki oldukça önemli. Bundan sonraki süreçte neler yapılmalı kısmını konuşacağız ama eleman nokta net olarak neler yapıyorsunuz? Önce bunu konuşalım. Sonrasında da önemli verilere ulaştınız. E, ben de e, keyifle okudum notlarım arasında. Çalışanlar arasında belki bu anlamda ulaştırma sıkıntılarına dair önemli tespitleriniz var. Bunları dinleyelim sizden. Çünkü İş gücü piyasasını ve istihdam piyasasını daha iyileştirebilmek için önemli tespitler, neler yapılmalı kısmına gelmeden önce önce bir mevcut durumu konuşalım.
Yani biz aslında iki bin yirmi beş yılında en öncelikle bir önceki yayınınızda izleme fırsatı buldum şimdi beklerken. En önemli değişimin kadın iş gücündeki değişimle başlayacağını düşünüyoruz. Yani kadın istihdamı şu an çok ciddi anlamda Hem gündemimizde hem de mesleki yeterliliği yetiştirmekle ilgili bunun bir akademisinin olması gerektiğini, yani kadınları yönlendiren bir iş gücüne katılımını daha da cazip hale getiren bir duruma getirmeyi planlıyoruz. Eleman.net bu sene içerisinde oldukça hem yapay zekayı kullandı, hem içerisinde video C V gibi bir özellik geliştirdik. Mavi Yaka'da biliyorsunuz C V'nin çok da içeriğinin dolu olmasına gerek yok. Yani bugün bir forklift ustası forklifti kullanırken çektiği videoyu C V olarak bize gönderebiliyor. İşveren için bu yeterli bir veri. Yani onun nasıl yetkinliğinin, mesleki yetkinliğinin nasıl olduğunu anlatabiliyor olması onun için oldukça verimli bir durum. Ama dediğim gibi iki bin beş yılında, yani şu an istihdamda çalışma hayatında olabilen Türkiye nüfusundaki kadın sayısı yaklaşık otuz bir milyon seviyesinde. Bunun on iki milyonu çalışıyor. Yani yirmi bir milyon civarında atıl bir kadın iş gücümüz var. Bunun bir de gençler tarafı var. Sadece kadın değil, gençlerin de iş gücüne katılımı ile ilgili hem isteksizliği hem de çalışmayla ilgili bir e, yönlendirilmeye ihtiyacı var. Ya bugün yedi buçuk milyon öğrencimiz var üniversitelerde okuyan. iki yüz iki tane üniversitemiz var. E, mavi yaka kavramı da değişti kendi içinde. Ben dörde ayırıyorum. Vasıflı mavi yaka, vasıfsız mavi yaka, iş gücüne katılmış, mesleki yeterli olan mavi yaka ve bir de şimdi diplomalı mavi yakalarımız var. Diplomalı mavi yaka dediğimizde üniversiteden mezun olmuş ama kendi işiyle ilgili bir iş hayatını devam ettirmek istemeyip mesleki yeterli olan iş gücüne yönelmeleri. İşte e, aşçılık olabilir, e, turizm sektöründe çalışma olabilir. Yani daha çok mesleki yeterliliği yüksek olan mesleklere yönelmeleri. E, burada mavi yakadaki istihdamı, bu da Türkiye özel bir şey değil bu arada. Yani globalde de Avrupa'da da bu geçerli. Bugün e, bir mobilya sektöründe, bir e, tekstil sektöründe, inşaat sektöründe çok ciddi bir açık var mavi yakada. E, bu da iki senedir mavi yakanın biraz daha popüler hale gelmesi, dediğim gibi gelir seviyesinde artmasına neden oldu. Ben geçtiğimiz aylarda hem Kayseri'deki mobilyacılar sektörüyle bir araya geldim. E, tekstil sektörüyle geçen hafta bir bir araya geldik. Onlarla da protokollerimizi imzaladık. E, onların da ihtiyaçları inanılmaz bir açık var e, iş gücünde. Geçen ay hatta yine bununla ilgili basın bülteni paylaşmıştık. Eskiden e, biz Türk işçileri e, gönderirdik e, yurt dışına, Lübnan'a, Libya'ya, e, Dubai'ye. E, şimdi içerideki inşaat işçisi ihtiyacıyla yurt dışından belki inşaat işçisi ithal edeceğiz. Duruma gelmiş durumda. Ee, içerideki bu açığı da dediğim gibi bu sadece Türkiye özel değil, Avrupa'da da geçerli bir inşaat sektörü, tekstil sektörü, e, mobilya sektörü. Az önce Orka, e, Banyo özellikle sordunuz, e, çalışan istihdamında e, nelerle karşılaşıyorsunuz diye ciddi bir açık var. E, bu açığın giderilmesiyle ilgili de mevcut işsizlerimizin buraya yönlendirmesine çok ciddi bir ihtiyaç var. Yani üç milyon işsizimiz var. Bu üç milyon işsizin e, iş gücüne katılımında arttırmakla ilgili Eleman.net çok ciddi çalışmalar yapıyor.
Tabii zaten özellikle e, oradaki fazla iş gücünü e, ihtiyacı olan sektörlere bu anlamda mesleki eğitim, istihdam kursları, bunlar da oldukça önemli faktörler. Biraz bunları da konuşalım isterim. Aslında neler yapılmalı kısmında bir başlık olarak belki bunu koymamız gerekiyor. Bir sektörün önemli düzeyde iş gücüne ihtiyacı var. Bir tarafta da iş gücü arzı fazlalığı var. O ikisini buluşturacak belki bu anlamda daha mesleki, daha teknik, daha istihdam kursları gibi birçok aslında faktör devreye girmesi gerekiyor. Nasıl değerlendirirsiniz? Burayı biraz konuşalım.
Çok doğru tespitlerde bulunuruz. Bizim de e, üzerinde durduğumuz konu bu. Bu işin mesleki yeterliliğini arttıran eğitimlerin artması gerekiyor. E, birçok firma kendi içinde akademisini kurmuş durumda. Yani kendi ustasına dışarıdan bulduğu çırakları yetiştiriyor ama bu kapasiteyi karşılayacak bir düzeyde değil. Yani otuz kişiye ihtiyacı varsa altmış kişilik sınıflar açıyor. Kendi ustaları, özellikle mobilya sektörü yapıyor bunu. Birkaç firmayla konuştuğumda e, biz böyle bir çözüm ürettik. Bu mesleği yetiştirmek üzere e, aday alıyoruz ve bu adayları yetiştirip sektöre kazandırıyoruz. İlla bizim şirketimizde çalışmasına gerek yok. Sektöre de kazandırdığımız için mutluyuz diyorlar ama çok düşük seviyede. Bunun çok daha geniş kapsamlı, geniş katılımcılı, birçok platformun da bir arada olduğu bir hale getirilmesi gerekiyor. Dediğim gibi bizim iki bin beş yılı planlarımız içerisinde bir Eleman.net Akademisi, mesleki yeterlilik eğitimlerinin arttırılması ile ilgili dediğiniz gibi bir tarafta ciddi bir işsizliğimiz var. Bir tarafta da iş gücünün çok ciddi bir talebi var. Yani iş gücü diyor ki bana daha fazla çalışacak kişi gönderin. Pozisyonlarım ve açığım var. Mesela tekstil sektörüyle konuştuğumda bir buçuk milyon ihtiyaç var, kişiye ihtiyaç var ama şu an çalışan sayısı dokuz yüz bin seviyesinde dediler. altı yüz bin kişiye daha tekstil sektörünün bir ihtiyacı var. İhtiyaç açığı var. E, güvenlik görevlisi e, gibi meslekler, özellikle otelcilik sektöründeki bulunmazlık. E, bir otel müdürüyle konuştuğumda e, ben artık e, uzak doğudan e, ithal ediyorum çalışanları. Artık Özbekistan, Türkistan da bitti. Oradaki ihtiyacımızı karşılayacak yeterli iş gücünü bulamıyoruz şeklinde söylemleri olmuştu. Hatta kendi eğitimlerini veriyorlar otelcilikle ilgili. Dolayısıyla burada en önemli kriter dediğiniz gibi bu işin mesleki yeterliliğine olan eğitimlerin arttırılması, akademileşme. Bir de yeni nesilde, gençlerde bir iş beğenmeme, iş seçme var. Yani o mesleki fizik gücü gerektiren işlerde çalışma isteğinin olmaması sorunu var. Özellikle Y kuşağı dediğimiz Z kuşağı da dahil çok fazla iş değiştirme, uzun süreli bir yerde çalışmama gibi bir sorunsalları da var. Bunların da önüne geçmek için bu işin eğitimsel kısmının arttırılması gerekiyor.
Bir yandan da özellikle anketler yapıyorsunuz, anketler düzenliyorsunuz ve araştırmalar yapıyorsunuz ve belli tespitlere iş gücü piyasası ile ilgili vardınız. Mesela çalışanların ulaşım sorunlarına dair yine birçok e, faktör var.
Evet, evet.
Hangi noktalar ön plana çıkıyor, onları da değerlendirmenizi isterim.
Bu daha çok yan haklara giren bir konu. Yani işverenler tabii biliyorsunuz asgari ücret e, Temmuz'da bir ara zam almadı. Yılbaşına yaklaşıyoruz. Tekrar konuşulmaya başladı. Ne kadar olacak Ocak ayında şeklinde. E, asgari ücretin açıklanmasından sonra da bu daha öne çıkacak konulardan bir tanesi yan haklar konusu. Birçok çalışan şu an yüzde ellisi çalışanların, özellikle mavi yakalıların yüzde ellisi kendi ulaşımını kendisi karşılıyor e, gibi sonuç aldık. Ulaşımınızı şirket mi karşılıyor, servislerle mi gidiyorsun ki servis maliyetleri de şirketler için çok ciddi maliyet. E, Ama bunları karşılamadıkları durumlarda işverenler çalışanı kaybetmeye doğru gidiyorlar. E, Biz burada yan hakların arttırılmasını çok daha tavsiye ediyoruz. E, Bu daha da genişleyecek. Yakacak yardımı, kira yardımı, eski lojman kültürü tekrar geri geliyor. Eskiden biliyorsunuz çok ciddi bir lojman vardı. Bu kiraların artışından sonra işverenler özellikle sanayi ve üretimdeki, şehir dışındaki fabrikaların tekrar lojmanlaşma sürecine girdiğini görüyoruz. Bu sadece dediğim gibi ulaşımla ilgili bir sorun değil, konaklama ile ilgili de aynı zamanda normal kendi geçimini geçindirecek yan hakları. Yani zaten sağlık artık, e, sağlık sigortası gibi bunlar e, artık must oldu. E, Bunları artık zaten vermezseniz tercih edilmeme noktasına gidiyorsunuz.
Zorunlu.
E, Bir de sormuştunuz hibrit çalışma sistemi.
Evet, bu da çok özellikle tabii pandemi sonrasında e, başladı. Çok e, mesafeli yaklaşıyordu herkes.
Evet, evet.
Ama sonrasında hem zamandan hem finansal açıdan maliyetlerin azaldığını görünce e, şimdi çok büyük toplantıları bir televizyon e, bir ya da bilgisayar evet, ekranında rahatlıkla yapılabiliyor. Hem zaman açısından çok avantaj sağladı, hem finansal açıdan işletmeler açısından oldukça avantaj sağladı ve yerleşik olarak kaldı gibi görünüyor. Nasıl değerlendirirsiniz?
Yani şöyle çok enteresan bir bilgi vereceğim orada.
Bunu konuşalım.
Belki de bu e, bilgiyi ilk kez buradan paylaşıyor olacağım. E, artık firmalar hibrit çalışma e, sistemini tekrar kaldırmayı planlıyorlar.
Öyle mi?
Evet, bununla ilgili bir e, anket çalışmamız var.
Tekrar.
Daha paylaşmadık.
Hı hı.
E, ne kadar e, gerçekçiliği üzerine oturuyor diye. Çünkü kurum kültürünün kalktığını düşünüyorlar. Pandemiden sonra bu çok cazipti. Maliyetlerin azalması e, ve çalışanlar için de çok cazipti ama çalışanlar da artık ofise dönmek istiyor. Çünkü o iş hayatının sürdürülebilirliği, e, kurum kültürünün kaybolduğunu gördü yöneticiler. E, bunu daha çok büyük firmalar başlattı. İşte Amazon gibi. E, geçtiğimiz aylarda Vodafone'un da tekrar e, ofislere dönüyoruz dediği bir e, paylaşım oldu. Birçok büyük firma artık özellikle hibrit devam edeceğiz, yapımızı buna yönlendireceğiz diyen firmalar da bundan geri dönüş yapmaya başladılar. Maliyetlere katlanmak e, zorunda olmalarına rağmen.
Çünkü orada çalışan kültürü, o ofis ihtiyacı ve ortamının tekrar geri geldiğini gördüler ki bir süre çok avantajlıydı. Çok cazibesi vardı. Ancak bugün geldiğimiz bu iki üç senelik günün sonunda e, tekrar ofise dönme ihtiyacının olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi bu daha tam böyle anketlerle çıkmış bir sonuç ve veri değil. Burada sizinle paylaşıyorum. E, ama büyük ihtimalle e, bunun da yüzdesel verilerini paylaştığımızda genelde firmaların hibrit çalışma prensibinden vazgeçip tekrar ofis kültürüne döndüğünü görüyor olacağız. E, yeni nesil çok hibrit istiyor. Özellikle C V'lerinde hibrit yoksa çalışmamayı tercih ediyor. E, o süreç nasıl olacak onu da yaşayıp göreceğiz.
E, tabii artık şimdi e, yapay zekayı konuşuyoruz artık. Bambaşka bir dijitalleşmede bambaşka bir noktaya konuşuyoruz. Birçok mesleğin aslında bu anlamda e, önemini yitireceğinden, yeni mesleklerin ortaya çıkacağından çok dönüşüyor. En çok dönüşen yapılardan biri de aslında iş gücü piyasası, istihdam piyasası.
Çok doğru, çok doğru.
E, tercihler bu anlamda değişiyor. Siz de altını çizdiniz. Ben son olarak şunu da sormak isterim. E, tercihler ne yönde değişti? Özellikle hibrit olduğunun altını çizdiniz ya da nasıl iş tercihleri daha çok değişiyor ve neler yapılmalı? En önemli kısmı da belki de burası. Özellikle sizi stüdyomuzda ağırlamışken neler yapılmalı? Şöyle bir reçete kıvamında şunlar olursa çok daha verimli olur. Bir taraftaki arz fazlalığı diğer taraftaki ihtiyacı karşılayabilir. Ya da çalışmak isteyenlerin beklentilerini şunlar şöyle yapılırsa daha iyi karşılanır diyebileceğiniz neler var, onları da konuşalım.
Yani ben e, genel olarak teknolojinin olumlu taraflarını e, çok iyi kullanılması ve onun daha zararlı veya faydasız kısmındansa olumlu tarafına bakmayı tercih eden biriyim. E, keza dijital pazarlama kökenliyim aslında ben. E, Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim aynı zamanda. yedi senedir öğrencilere dijital pazarlama öğretiyorum. Yapay zeka son iki üç senedir hayatımıza çok ciddi anlamda girmiş bir e, ürün diyelim artık onun içinde. E, biz kendi mesela altyapımızda biz de bir teknoloji şirketiyiz ama işimiz istihdam. Yapay zekayı kendi İ K'cılarımıza olumlu olabilecek şekilde ilk kullanan sitelerden bir tanesiyiz. Yani uygun adayı e, İ K'cının birçok kişi arasında çok ciddi zaman kaybedip aramasındansa onun önüne çok daha aradığı nitelikteki kişileri çıkarmakla ilgili kullanmaya başladık. Bunun gibi yapay zekayı daha verimli hale getirecek şekilde bakmak gerekiyor. Tabii ki zararları da yok mu? Var. Bazı meslekler kaybolmayacak mı? Olacak. Ama aynı zamanda yeni meslekler de üretiyor yapay zeka. Şimdi yapay zeka operatörü diye bir meslek türedi. Çok yeni, çok taze. Ee, ve bu anlamda gençler kendilerini çok iyi kullanıyorlar. Yapay zekayı bugün bir webmaster gibi e, kullanabilen kişiler gelecekte çok aranan meslek sahipleri olacaklar. Dolayısıyla yapay zekayı ben böyle bir öcü gibi değil de daha çok verimli, nasıl daha verimli hale getiririz kısmıyla bakmak konusunda çok e, daha olumlu bakıyorum bu konuya. E, bir takım meslekler evet yok olacaklar. E, fiziki Güç gerektiren mesleklerde de bu olacak. Yani bugün bir depo elemanı kısmında yapay zeka devreye girecek. Yani o ürünlerin çok hızlı, hatta birçok e-ticaret sitesinin deposunda kullanılmaya başlandı bile. Ama onun yanında diğer mesleklere yönelmek de hiç girmeyeceği alanlar da olacak. Kendimizi oraya doğru evirmemiz gerekiyor. Dediğim gibi yapay zeka bir öcü olarak değil de daha çok faydalı, daha nasıl faydalanabiliriz gözüyle bakmakta daha fayda var.
Pardon. Eleman nokta net C E O'su Levent Dicle efendim, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz konuğumuza da kıymetli katkıları için ve değişim zamanını burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.